ليكي ليكي ليكي.
Bugün sizlerle birlikte kızımı yapacağım. Çıplak çıplarım zaten şimdi. Şimdi saçtan başlayacağım. Saç olarak bu nasıl? Uy, bu erkekçi.
انت انت لا
Bu nasıl? Bu nasıl? Bu, bu çok güzel.
انت لا انت لا عن حرك من فوق
Ben bunu yapacağım. Ve şu sarı, aa,
يا أنا لعب بالعاب.
يا
sarı renk
إيه طيرت له راسه.
سلام.
Holy shit.
efsane bir renk arkadaşlar.
معلنا أنا كمان شوي فيها.
Efsane. Şimdi e, şeylere hay aa, bu
أول مرة بلعب فيها. معنا
Holy shit
bununla
معنا
man.
yakışmaz.
بس لحظة
Hmm, bu sanki yakışıyor. Hmm.
يلا
Düşünüyorum.
جنبه
Arkadaşlar düşüneceğim.
افلع أبوه.
Ve kararımı alacağım.
آه.
Hah, bence bu çok güzel.
رحنا هون بعدين هون
Tamam, bunu seçtim arkadaşlar. Çok güzel oldu. Şöyle alta koyayım sizi.
ابلع
Ben sizi şuraya koyayım. Tamam.
هين
Şimdi şunlar olarak bakayım şunları,
ابلع.
معنا نلعب شوي أنا كمان معنا
şunlara bakayım, şunlara bakayım. Ben şunları seçtim.
أنا صرت محترف.
ما بعدين شوي تشوف خالد.
Göz olarak şimdi göz olarak aa bunu tatlı görüyorum.
طلع دي أكل.
Bu az güzel. Bu Çinler gibi oldu tam. Arkadaşlar gelin. Şuraya gelin. Biraz şuraya.
روح هونيك.
Çinler gibi oldu. Yok, sevmedim. Aa, ama bence bu da güzel. Ağzını yapalım.
كريس هاي بتشتغل
Ee, bir de
والله كبر. ورحنا ال game اللي بعد الثاني،
sizi hatta şöyle mi koysam?
كسرنا كل شو هذا واتس هذا
Tamam. İyi. Şimdi ağız olarak bir sürü ağız var.
سبرا شباب أهلا.
Hmm, bunu koyacağım. Şapka olarak bunu koyabilirim.
مين اللي لك ما بدي
Bunu koy- Ama ben bunu koyacağım. Gözlerine çok uyumlu. Kıyafet. Bu nasıl?
يلا
شو هذا؟
Aa, Türkiye bayrağı.
شو موبايل؟ What the shit؟ كيف كيف تقتل؟
Aa, bu daha tatlı ama mor kıyafet. Aa, çıplak. Yok, ben sevmedim bunu.
What كيف نقتل؟
Aa, bu daha güzelmiş. Şimdi elbise de var. Elbise giydirelim bebeğimize.
كيف راح يقتل؟
Önce montu çıkaralım.
كيف راح يقتل؟
Ben elbise bulamazsak şey yaparız.
What؟ طلع نار وقتلته.
Aa, bu çok yakıştı.
طلع
Aa, bu daha çok. Arkadaşlar bir şey bulmazsak şu moru giydirmeyi yok, istemem.
إيه
يلا shit man shut up.
shit man.
Tamam, şu şunu karar verdim çünkü çok güzel, çok aynı.
لازم يحبسوه.
Hmm, bunları düşünüyorum aslında.
لازم هذا
Şu kalpler de güzelmiş.
هذا المكان شو؟
Hmm, bunlar da güzelmiş.
هذا المكان شو؟
لحظة.
هذا المكان شو؟
Hmm, şu şunu seçiyorum arkadaşlar.
Hello.
شو هذا المكان؟
Çok uyumlu. Aa, tişört pantolon
هذا
ابلع.
seçeyim ben.
هذا كان الأقواس يحبسوه منه.
Arkadaşlar şey yapmayı düşünüyorum. Pantolonla şey almayı düşünüyorum. Ee, tişört almayı düşünüyorum.
طلع طلعنا راس وصوت
Çünkü şey nefes alayım çünkü.
ما حسيت هذا كمان.
Çünkü daha güzel diye düşünüyorum onu.
لأنه
ها
Karnı bayağı açık.
بدك ثاني صيف
Şu güzel oldu.
لا لا خلاص هدول ايمو رجعهم، هدول حلوين ما بدي لمبة.
Ayakkabı bakalım. Beyaz bir ayakkabı var mı acaba?
صيف صيف يا صيف.
Hmm.
ياي
Düşünüyorum.
هذا عنا
Şunu al diye düşünüyorum.
إيه هذا عنا.
هذا عنا
حط واحد وهاد واحد.
Bunu
شوكة
hmm.
حط هي لك هي خليها
شوكة
Bunu al diyorum.
يمكن تكون حلوة.
Etek de varmış.
شوكة شوكة.
Aa, bu çok yakıştı.
يلا بلش بلش الجيم.
Bu da yakışır.
لا
Hmm, hiç, hiçbir şey bulamadım ki ben.
حط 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 شو هي؟ اوف والله بتشيل.
Hmm.
حط السكينة
Bir dakika. Tişörtlere bir daha bakacağım.
شوف شو بتعمل.
Şu tişörtler.
لك لهلا ما فيني اقتله.
Tişörtler bayağı var.
هذا كيف بدي اقتله؟
Karar seçemezsiniz. Bu var. Oo, bu çok kısa. Bayağı kısa.
لك حاج
Ee, ben aa, ıy, bu çok kötü.
و يلا لساتنا مطولين نحنا لنذبحه لهذا الثاني.
Ama pantolon olarak bunu seçersek güzel aslında. Bayağı bunu seçer. Oo, ben bunu görmüştüm. Bunlar da çok güzel olur.
يلا الجنة جنة لك ورا جنة ورا يمين.
Bir dakika. Aa, bunlar çok tatlı oldu.
واو
عيب عيب
Ama ee, şey göz rengiyle bir şey uyumlu bir şey olması
عيب.
والله اللعبة تقرب
gerek.
لك كيف هي يا الله؟
Hmm, nasıl? Güzel olur aslında.
بعد طيحه.
Bu nasıl?
شو الحيوان؟
Hı. Bu.
اها اها اها.
وبلا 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 استنى.
Aa, bu güzel olur. Çok tatlı.
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Hmm, bu az güzel olur. Bu.
لك يا الله ما فيني اقتله،
Ay, ben bunu seçiyorum. Pantolonlar bayağı güzel. Burada bakalım. Allah.
قتلني.
Bir dakika. Şunu nerede seçmiştim ki şey?
لا حول. هذا بدي خوفه كيف؟
Belki şuralardan almıştım. Neyse şu. Heh, tam buradan almışım.
بدي خوفك.
Nerede aldıysam. Yani şunu almışım. Tamam neyse ama bu sanki tişörtü çok kötü. Tişörtünü değiştirip bunu alayım. Ama kötü olacak işte.
Bunu mu alsam? Bilmiyorum.
إيه إيه يلا yes وأخير
Aslında şöyle, ay şarjı azaldı arkadaşlar.
اوه
Beni pek çok göremezsiniz çünkü şunu çıkarayım o zaman.
بس مو هيك.
Neyse arkadaşlar hızlıca e, kararımı aldım. Bunu seçeceğim.
كلهم حرامية.
Bunu seçeceğim. Altına da bu.
هي أكبر.
Ve pardon.
إيه حرقته.
Pardon bu, bu tişörtü
جي جي.
هذا
istemiyorum.
لا
بيحرق ال game، هذا بيحرق ال game يا حبيبي. والله انه
Şöyle seçtim.
لا لا خسرت، ما فيني ربح.
İnşallah siz de beğenmişsinizdir. Şunları. Evet, ayakkabısı.
إيه موت موت.
Ayakkabı olarak
بدك تموت، بدك تموت تروح مسؤولة.
şu pabuçları seçtim. Ee, ve göz rengini de şu e, pandayı değiştirmeyi düşünüyorum ve bunu seçeyim
رحنا وين؟ مصيبة، ورا ورا يا حبايبي، ورا وجنب وقدام.
diye düşünüyorum ama erkekli gibi geldi.
لا
Şunu seçiyorum.
نار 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 نار.
Göz rengi hızlıca.
في لك من أول جديد. حبك والله.
Neyse bu kalsın çünkü başka bir tatlı.
جنب، هلا جنب والتاني هونيك وهون وهون والثاني والثالث والثالث.
Ay, bu çok iğrenç.
إذا بدك تروح هون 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 جنب.
Neyse. Bu kalsın arkadaşlar. Böyle şimdi e, like olmayı, abone olmayı unutmayınız.
روح لحالك،
Görüşürüz arkadaşlar.
لازم نروح لضيف،
E, videoma e, like atmayı unutmayınız.
آه لا يا الله ليش؟
Görüşürüz.
لازم نقتل
Görüşürüz
أنا
كل.
arkadaşlar.
اجيت هون.